Bakın. Ee, kum aldık Melek'le. Şimdi kum, kum oyunu oynuyoruz.
Ya bu bu da bizi izleyecek.
Kimler?
Ya bu bu da diyor.
Hmm, şimdi kumu bunun içine dökeceğiz.
Ya bu bu da bizi izliyor.
Kumu çıkar anneciğim.
Hop.
Çıkar, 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 çıkar. Ben yardımcı olayım sana. Evet.
Açalım.
Açalım tabii ki ne. Meyve suyunu içmesi de olmaz. Ben sana buna yardım edeceğim belki de.
Ay, kırdım.
Evet.
Kırdım anne.
Hı hı.
İyice.
Bunu elinle açacaksın anneciğim böyle.
Ay.
Hı.
Ay.
Küçük oyuncaklarını da koyabilirsin.
Aslında böyle ne güzel oldu.
Yoğurabilirsin de. Hı hı.
Güzel güzel. İyi, oyuncaklarımı dökeceğim. Ay ne güzel olduğu için oyuncaklarımı döküyorum. Böyle ne güzel döktüm. Bunu da döküyorum.
Anneciğim ilk önce elinle yoğur, yumuşat.
Ay.
Ay çok güzelmiş.
Ay çok güzel.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel. Aslında ya bu bu unuttuk.
Arkadaşlar çok güzelmiş. Rahatladım biraz böyle.
Anne ben alamadım.
Mavi çıkacak dedik ama kapalı mavi çıktı. Değil mi?
Açık mavi çıkacaktı.
Hı hı.
Ben açık mavi ya o zaman biz diyor olsaydı çok güzel diyor. Açık mavi çıksaydı, açık iyi, açık mavi çıksaydı, açık mı, açık mı çıksaydı. Valla, valla çok güzelmiş. Havuz banyosu yapıyorlar. Aynı böyle.
Havuz banyosu mu? Hı. Gel bir düzenleyelim de böyle.
Ay, ne güzel. Ben bayıldım.
Hı. Ha, oyunu orada koyalım böyle.
Bir. Anne ben ben grimi grimi ben
Bir tane de orada senin kremi. Cry baby.
o kurabiyeyi almadım başta. Anne ben ben bunu gömeceğim.
Nereye?
Kuma gömeceğim.
Tamam.
Gömsün bir kumu.
Ayıcı dursun.
Anne kuma gömelim.
Arabada vereyim mi?
Sen oynarken ben buna şey yapayım. Okuyayım.
Anne açık mavi çıktı.
Evet.
Kuma gömsene anne bunu.
Hı. Kuma nasıl gömü?
Ay burada nasıl gömeceğim? Dur bunu gömeceğim. Gömmek üzereyim. Gömüyorum, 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 gömüyorum. Aa, çıktı! Kim beni buraya koydu? Hemen beni buradan kovun! Ga! Böyle bir tam bir krem santim. Bir tam bir kum. Uyum hamuru gibi. Aynı bunun gibi. Anne bu kum değil, bu oyun hamuru. Tam santim anne bu. Anne tam bir krem şanti. Harika. Anne bir hamurdan bahsedelim. Tabii. Anne ben şimdi böyle bir şöyle bilirim değil mi?
Hı hı.
Bu benim yağ bulbum. Bu benim yağ bulbum aslında. Arkadaşlar bu benim yağ bulbum.
Hı hı.
Bu benim yağ bulbum. Bu da benim yağ bulbum. Bu benim bu benim maşam. Bu benim kolum.
Hı.
Bu da benim kolum. Bu da bu da bu da bir bu da bir yağ bu. Her gün ben yağ bu.
Donuyorum anneciğim.
Oynuyoruz anneciğim sen.
Donuyorum anneciğim.
Oynuyoruz anneciğim sen oyna. Ne yapıyorsun bakayım?
Hamur oynuyorum.
Hmm. Hamurunu oynayabilirsin tabii ki.
Yok bir yapıyor. Koca ayı. Yok bir. Tam bir bebek koyotesi. Oy ya.
Saçına sürmüyorsun. Şş, hadi anneciğim lütfen.
Oo.
O zaman kaldıracağım, olmaz böyle ama.
Kaldırma.
Biz saçını sürmek için değil, oyuncaklarını aldırmak için aldık. Beraber oynaman için lütfen.
Oo. Tam krem şanti.
Sen kumu çok seviyorsun, al sana kum.
Bu krem şanti. Bence kum değil, krem şanti. Krem şanti bu. Bu krem şanti. Kum değil. Krem şanti olduğu için kum oluyor. Krem şantinde kumu karıştırıyorsun, krem şanti oluyor. Bu. Maşı, maşı.
Dökme anneciğim.
Asla böyle yapıyordu. Hmm. Nami mi mi pi pi pi. Grimi, benim adım Grimi. Hadi şaşalım. Yuppi. Çok yaptım. Olmadı ya. Hmm. Hmm. Havuz geldim. Yuppi. Birazcık da şurada bir tam bu havuz. İyi geceler arkadaşlar. Ya bu bulabilirim babam ablalarım çok sizi seviyorum. Ben abla mıyım bebek miyim? Ben abla mıyım bebek miyim? Yoksa bir güzel kız mıyım? Yoksa güzel bir bebek miyim? Anlıyor musunuz? Yoksa bir kız mıyım? Ablam oldum. <gasps> Bebek oldum.
Olabilir.
Bebek oldum yapmışlar galiba. Biliyordum.
Bayağı bu boyadım. Açtım bile. Açtım da. Anne kolları boyayalım mı ya bu burada?
Tamam.
Ya bu bu boyayalım.